Dansçı Fil. Şakacı fil büyüktü, ağırdı. Yürüdüğü zaman yeri titretirdi. Şakacı fil son günlerde çok değişti. Dans etmeden duramıyordu. Durmasın bakalım. Güm, güm, güm. Ne oluyor? Şakacı fil yürüyor. Güm, güm, güm. Toprak sallanmaya başladı. Ağaçlar sallandı, meyveler sallandı. Tavşan yuvasındaydı. O da sallandı. Korkudan dışarıya çıktı. Şakacı file bağırdı. Hey, biraz yavaş yürü. Çocuklar uyuyor. Yuvamızı başımıza mı yıkmak istiyorsun? Şakacı fil durdu. Özür dilerim dedi. Sonra ilginç bir şey oldu. Serçe cik cik öttü. Başka bir serçe de ona katıldı. O da cik cik ötmeye başladı. Eyvah! Şakacı fil durur mu? Dans etmeye başladı. Hopladı, zıpladı. Hortumunu sağa sola sallamaya başladı. Her yer sallanmaya, titremeye başladı. Güm güm güm. Köstebek yuvasından çıktı. Tilki de çıktı. Kuşlara bağırdılar. Susun bakalım. Kuşlar sustular. Şakacı fil dans etmeyi bıraktı. Oh dedi, çok yorulmuştum. Tıs tıs diye gelen kim? Benim dedi. Bu kaplumbağa kardeşti. Tavşan onun yanına koştu. Fili göstererek sakın şarkı söyleme, duyunca dans ediyor dedi. Kaplumbağa şaşırdı. Ne var ki bunda? Ben de dans ediyorum, bak. Dur yapma. Kaplumbağa durur mu? Lay lay lom diye şarkıya başladı. Sağa sola sallandı. Aklınca dans ediyordu. Şakacı fil şarkıyı duydu. Harika dedi. Hoplamaya zıplamaya başladı. Fil dans böyle olur diye ekledi. Güm güm güm. Ağaçlar sallandı. Hayvanlar sallandı. Sonunda kaplumbağa yoruldu. Şarkıyı, dansı bıraktı. Şakacı fil de bıraktı. Herkes derin bir oh çekti. Oh! Ayı kardeş onları duymuştu. Şakacı file yaklaştı. Seninle ilgili harika bir fikrim var dedi. Bakalım neymiş?
Ayı yürüdü. Fil onu izledi. Büyük bir ağacın altına geldiler. Bu armut ağacıydı. Ayı şarkıya başladı. Fil de dans etti. Güm güm güm. Ağaç sallandı. Olgun meyveler pat pat düştüler. Teşekkürler fil kardeş. Sincap kardeşin de bir sıkıntısı vardı. Cevizleri kırmama yardım eder misin? Hadi bakalım. Cevizleri yere serdiler. Sincap şarkı söyledi. Fil dans etti. Tüm cevizler kırıldı. Teşekkürler fil kardeş. Tavşanın da bir fikri vardı. Gel dedi file. Yürüdüler, dereye indiler. Tavşan havuç bahçesini gösterdi. Biraz da benim için dans et, bahçemi sula dedi. Hay hay, müziksiz dans olmaz. Tavşan ıslık çaldı. Şakacı fil dansa başladı. Bu arada hortumunu kullandı. Derenin suyunu çekti. Bahçeye püskürttü. Havuçlar sulandı. Sulandıkça tatlandı. Teşekkürler fil kardeş. Şakacı fil mutluydu. Tüm hayvanlar mutluydu. Fil kardeşi alkışladılar. Sen dans ederken iş yapan tek hayvansın dediler. Şakacı fil durur mu? Dans etmeye başladı. Arkadaşları da dans ettiler. Güm güm güm. Masal da burada bitti.